O zamanlar daha Olric yoktu. Daha o zamanlar Turgut'un kafası bu kadar karışık değildi. Genç mühendis Turgut Özben, eski yakın arkadaşı Selim Işık'ın intihar ettiğini öğrenir. Sebebini araştırmak için Selim'in hayatındaki insanları ziyaret etmeye başlar. Selim kuşkuludur. Geleceğe güveni yoktur. Çevresindekilerle uyuşamaz. Kendisini bir kafese kapatılmış hisseder. Hastalanır. Kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadığını düşünür. Son günlerinde tutunamayanlar üzerine bir ansiklopedi yazmaya girişir. Turgut, Selim'i araştırırken yavaş yavaş kendi benliğini tanır. O da tutunamayanlardan biridir. Hayatını o zamana kadar bir takım alışkanlıkların ve geleneklerin yönettiğini sezer. Evinden ayrılır, bir trene biner ve gözden kaybolur.